Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız ama ne diyeceğiz? Küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar, bir barış, bir kavuşma var mı yok mu? Bununla ilgili bir açılım yapacağız. Bakalım aradaki buzlar eriyecek mi yoksa erimeyen buz mu bunlar? <laughs> Bunlara bir bakalım. Biz de bilelim, önümüze bakalım. Ne olacak bakalım? Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi kartlarımızı her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Gerçeklik enerjisi yüklüyoruz sevgili arkadaşlarım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa her şeyi görmeye niyet ederek kartlarımızı bir açalım. Sonrasında zaten uzun uzun sizinle konuşacağız. Hadi bakalım. Bakalım. O cephede neler oluyor? Tekrar bir arada olmak mümkün mü? Dediğim gibi ex partner için dinleyenler barış var mı diye dinleyecek bu açılımı. Eğer ayrı değilseniz, aranızda sorunlar, problemler ve iletişimsizlik varsa sizler de aramızdaki sorunlar, problemler çözülecek mi? Yoksa böylece kalacak mı? Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. Evet, bu kartları da çekebilmek bir olay. Evet. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada evet arada birazcık problemler, birazcık sorunlar var olabilir ama genel enerjinize baktığımda aslında yok. Yani hani, e, en sonda söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim mi bilemedim gerçekten de. E, Şimdi burada şöyle bir şey görünüyor ee, sevgili arkadaşlarım. Burada öylesine yaşadığınız ilişki, ayrı da olsanız, aranızda hala iletişim devam da etse hiç fark etmez. Şu an partnerinizle ne durumda olursanız olun, bu e, yaşadığınız ilişki öylesine bir beraberlik değil. Ya da işte e, aman ne olacak, işte iki gün beraber olduk, üç gün, üçüncü gün ayrıldık, işte Bir daha görüşmesek de olur, bir daha konuşmasak da olur, ne olacak ki gibi. Hani böyle anlamlandırabileceğiniz, e, basite indirgeyebileceğiniz bir beraberlik, bir ilişki değil bu yaşadığınız şey. Öncelikle size bunu bir söylemek isterim. Çünkü burada yaşadığınız ilişki sevgili arkadaşlarım, hem partnerinize hem de size bir tamamlanma duygusu getiren bir ilişki. Yani partneriniz de siz de birbirinizin hayatına girdiğiniz andan itibaren şu duyguyu muhakkak ki hissettiniz. Evet, ben sonunda aradığım kişiyi buldum. Nihayet hiç gelmeyeceğini düşündüğüm, artık hani umudumu kestiğim, siz de partneriniz de e, ilişkilerden, işte kadın erkek ilişkilerinden, birinin birini gerçekten seviyor, sevebilecek olmasından falan artık umudunuzu, ümidinizi yitirdiğiniz bir noktada hep genel olarak hayatınızda beni zaten doğru düzgün bir insan bulmuyor ki, ben hiç aradığımı bulamayacağım herhalde diye böyle biraz umudunuzu yitirdiğiniz bir noktada partneriniz de sizin hayatınıza, siz de onun hayatına gerçekten de bir yıldız gibi doğmuşsunuz. Yıldız gibi doğmuşsunuz ve açıkçası burada şöyle bir şey görünüyor ki sevgili arkadaşlarım, e, partnerinizi siz gücünüzle etkilemişsiniz. Yani bu e, maddi güç olmayabilir tabii ki. Genel olarak böyle hani karak- karakterinizin güçlülüğü, belki de hani güçlü bir karakter yapısına sahip olmanız. Çünkü partneriniz sizin gibi değil. Biraz açıkçası bazı konularda cesaretsiz bir insan, e, bazı konularda böyle Eee, uğraşmak, didinmek, çabalamak yerine böyle kendi köşesine çekilip hani, eee, kendi kendine bir şeylerin olmasını bekleyen biraz cesaretsiz bir insan ya. Siz de onun tam tersisiniz ve aslında, eee, sizin bu gücünüz, güçlü yapınız, ilişkinizin son, ilişkinize sonuna kadar sahip çıkmanız, güçlü bir şekilde sevgiyle ve aşkla ona odaklanmış olmanız partnerinizi bir noktada korkutmuş ama bir noktada da gerçekten de çok etkileyen bir şey olduğu görünüyor. Şunu bilin ki birbirinizin hayatına bir yıldız gibi doğmuşsunuz. Dedim ya, e, umutsuzluğa yetirdiği, yitir, e, kapıldığınız, partneriniz de aynı şekilde umutsuzluğa kapıldığı bir noktada artık bir ilişki, bir beraberlikten umudunuzu kestiğiniz bir noktada birbirinizi bulmuşsunuz ve birbirinizi bulduğunuzda da o tamamlanma duygusunu, elmanın diğer yarısı, o benim elmamın diğer yarısı. Yani e, ayrı, şu anda mesela ayrısınız, şu anda iletişimsizsiniz ya, ne hissediyorsunuz içinizden? Her şey yolunda gitse bile, mükemmel bir hayatınız olsa bile ne var şu, şu anda sizin hayatınızda? Bir şeyler eksik değil mi? Çünkü o yok. O olmadığı için, onunla aranızda sorunlar, problemler olduğu için her şey yolunda gitse bile, mükemmel bir hayat sürüyor olsanız bile bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz ya içinizde. Eksik olan şey o. Puzzle'ın en önemli parçası. O da siz, sizsizken kendisini yarım hissediyor, eksik hissediyor. Siz de aynı şekilde öyle hissediyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada şöyle bir şey görünüyor ki Evet, birbirinize güneş gibi doğmuşsunuz, yıldız gibi doğmuşsunuz. O sizin gücünüzden inanılmaz derecede etkilenmiş ama partner de birdenbire ilişkinizde her şey yolunda giderken, aslında hiç problem olmadığını düşünürken siz, partner birdenbire bir geri çekilme gerçekleştirmiş, birdenbire uzaklaşmış. Ya birdenbire sizi aniden hiç beklemediğiniz bir anda terk etmiş ya da dediğim gibi bir iletişiminizde kopukluk olmuş. Sizden kaynaklı değil, kesinlikle partnerden kaynaklı bir, e, geri çekilme ya da ayrılık yaşanmış olduğu görünüyor burada. Şunu belirtmek istiyorum ki sevgili arkadaşlarım, etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Özellikle de aslında partnerle alakalı bir şey bu. Partnerin etrafında ona müdahale eden mi diyeyim artık, hani, e, konuşmalarıyla, özellikle de sizinle olan ilişkisiyle alakalı yorumlarıyla, e, onu yönlendirdiği görünüyor. Partnerinizi yönlendirdi. Aslında, e, partnerinizin şöyle bir durumu var. Ee, şimdi hepinizin ilişkisinde farklı bir sebep olacaktır. O yüzden hikayenizi bilmeden bunu böyle detaylı bir şekilde yorumlayamam ama şunu söyleyeyim. Partneriniz birden bir uzaklaşma enerjisine girmiş sizden. İlişkinizden, sizden böyle bir geri çekilme enerjisine girmiş. Hepinizin ilişkisinde dediğim gibi farklı olacaktır. Onun hikayenizi bilmeden bilemem ama burada şöyle bir şey görünüyor ki o tam böyle o melankoli, melankoli moduna girdiğinde bir her şeyi böyle geride bırakıp, geçmişte bırakıp hani uzaklara gitmek istediği, belki psikolojik bir bunalıma girmiş olabilir partneriniz. Belki maddi konularla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilir partneriniz. Belki ailesiyle ilgili sorumlulukları olan bir partneriniz vardır. İşte siz kendinize uyan kısımları alın. Partner böyle bir uzaklaşmak, yorgunluk enerjisindeyken bir de onunla etrafında ona sözünü dinletebilen birisi, belki bir arkadaşı olabilir, belki aileden birisi olabilir. Ona sizinle ilgili açıkçası biraz olumsuz şeyler söylemiş olabilir. Yani ona, e, sizden uzaklaşmasını kolaylaştıracak şekilde bir yöne doğru itmiş birisi de var, onu da söyleyeyim. Ve burada partnerinizin size karşı bir adaletsizlik yaptığı görünüyor. Aslında bir adaletsizlik yaptığı, e, sizin günahınız olmadan, sizin suçunuz olmadan, sizin herhangi bir kabahatiniz olmadan bu ayrılığı ya da iletişimsizliği size yaşatmış bu kişi. Ama bunun farkında. Şu anda ne modda biliyor musunuz partneriniz? Kendisini mahkemesine kurmuş, mahkemesini kurmuş, e, kendi savunmasını hazırlıyor. Diyor ki, çünkü bir geri, gerçek bir geri çekilme enerjisine girdiğinde böyle çok da hani üzerine düşünmeden bir de bir başkasının da yönlendirmesiyle dediğim gibi sizi biraz geride bırakmış, size haksızlık etmiş ama şu anda yavaş yavaş şunu düşünüyor. Ben ne yaptım? Ben bunu niye yaptım? Yani o bunu hak etmiyordu. Ben ona haksızlık ettim. Ee, beni seven bir insandı. Hayatıma yıldız gibi doğmuştu. Ben onunla tamamlanmıştım. O benim dünyamdı. Ama ben ona şunu şunu yaptım. Niye yaptım diye şu anda hafiften bir kendine gelmiş. Tamam mı? Artık ne yaşadıysa hafiften bir kendisine gelmiş ve kendisine geldiğinde de şu anda da bunları sorgulama aşamasına geçmiş partneriniz. Bunları sorguladığı görünüyor. Kendine gelmeye çalışıyor. Açıkçası e, güncel enerjisine baktığımda partnerinizin Biraz böyle içine yönelmesi, içsel dünyasına yönelmesi, emm, kendi içinde bazı şeylerin hesaplaşmasını yaptığı görünüyor sizinle alakalı özellikle de. Burada size muhtemelen bir haksızlık edildi ve partnerin size anlatamadığı bir şey var sevgili arkadaşlarım. Partnerin size şu geri çekilmesine sebep olan mevzu muhtemelen size anlatabileceği bir şey değil. Muhtemelen, emm, uza birdenbire uzaklaşma enerjisine girmiş dedim ya, onun bir sebebi var. Dediğim gibi bilemiyorum onu şu anda, eee, hikâyenizi bilmeden çok net yorumlayamam. Ama şunu bilin ki size anlatamadığı, size söyleyemediği, sizinle paylaşamadığı ya bir şey yapmış partneriniz ya hayatında bir şey olmuş. Onu sizinle paylaşmak yerine, onu size anlatıp, eee, bak böyle olduğu için böyle davrandım demek yerine böyle içsel dünyasına yönelmiş, içine yönelmiş ve evet ona haksızlık ettim ama diyor ben ona söyleyemezdim. Evet ona haksızlık ettim, eee, bu ayrılığı hak etmedi, işte bu sonu hak etmedi ama, eee, ben de bu böyle yapmak zorundaydım, böyle davranmak zorundaydım gibi gibi kendi içsel hesaplaşmalarını yaptığı bir dönemde partneriniz ve uykusuz geceler sevgili arkadaşlarım, uykusuz geceler geçirdiğini görüyorum. Partnerinizin gerçekten de siz zannediyorsunuz ki siz bu-, buradan kendi açınızdan baktığınızda diyorsunuz ki lanet olsun beni mahvetti, beni bitirdi, şimdi kendisi hayatına bakıyor, misler gibi hayatını yaşıyor, ben burada kahroluyorken, ben burada acılar çekiyorken o arada kendi hayatını mis gibi yaşıyor diye düşünüyorsunuz. Size öyle geliyor ama öyle değil. Partneriniz dışarıdan nasıl görünürse görünür, görünsün sevgili arkadaşlarım, kendi içsel dünyasında sıkıntıları var. Size yaptığı haksızlığın farkında, sizsiz kendisini eksik hissediyor ve gece uykusu uyuyamıyor partneriniz. Geceleri yatağa yattığında, başını yastığa koyduğunda, e, düşünmekten uyuyamıyor. Nasıl yapsak, nasıl etsek, nasıl tekrar bir araya gelsek? Barış var mı? Kesinlikle barış var sevgili arkadaşlarım. Burada barış olacak çünkü siz olmayınca kendisini eksik hissettiği için uyku uyuyamayan bir partneriniz var. Yani evet, dışarıdan bakıldığında işler çok da böyle görünmüyor. E, sizler de haklısınız. Ama hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Ben bunu her zaman söylerim. Hiçbir zaman bir şeyin dışarıdan görünüşüyle aldanmayın. Partner biraz ketum bir insan. Dışarıya kendisini farklı aksettirip kendi iç dünyasında daha farklı şeyler yaşayan bir insan. Sadece şunu bilin ki size bunu yapmasının bir sebebi var ama bunu siz bilmiyorsunuz. Artık nedir o sebep dediğim gibi bilemiyorum. Ee, burada şöyle bir durum, e, söz konusu ki ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, siz olmadan kendisini puzzle'ın en önemli parçasını eksik hissettiği için sizin güneşinize ihtiyacı var. Çünkü şu an karanlıkta. Partneriniz karanlıkta sevgili arkadaşlarım. Ne dedim? Birbirinizin hayatına yıldız gibi doğmuşsunuz, ışık olmuşsunuz dedim ya. Şu anda siz yokken partneriniz karanlıkta ve duygusal anlamda bir çöküntü yaşıyor aslında bakarsanız.
Eee, içsel dünyasında duygusal, eee, yönleriyle bir savaş veriyor, bir çöküntü, bir melankoli modu, eee, bir depresyon modu, böyle bir modda karanlıkta kalmış bir şekilde ne yapacağını, nasıl edeceğini, eee, nasıl, yola nasıl çıkacağını, sizsiz devam edip edemeyeceğini falan bunları düşünürken kendisini ışıksız hissediyor. Yani ne yöne doğru gideceğini bilemiyor sevgili arkadaşlarım. Evet, yani siz zaten dediğim gibi bu tamamlanma duygusuyla, dünya kartıyla, yanında çıkan güneş kartıyla bir şekilde tekrar bir araya geleceksiniz. Partner sizin hayatınıza o güneşi tekrar doğurtacak çünkü o güneşe kendisinin de ihtiyacı var. E, siz şu an nasıl böyle üzgünsünüz, siz de kendinizi karanlıkta hissediyorsunuz ya, o da öyle hissettiği için e, eninde sonunda partnerinizden size o adım gelecek sevgili arkadaşlarım. O güneşi tekrar doğduracak, e, doğduracak partneriniz çünkü karanlıkta ve mutsuz. Birazcık daha gücünü kazanmayı bekliyor. Biraz daha böyle bir e, kendi krallığında daha böyle kendini güçlendirmek dedim ya, bir melankoli modunda, bir depresyon modunda biraz duygusal anlamda o gücünü ele almak, gücünü ele aldıktan sonra bu karanlıktan kurtulup güneşine tekrar kavuşmak, sizinle tekrar tamamlanmak enerjisinde olacak. Çünkü uykusuz geceler geçirdiğinde bunların hayalini kuruyor, bunları düşünüyor sevgili arkadaşlarım. Partner hiç öyle dışarıdan baktığınız gibi kaygısız bir adam değil, bilginiz olsun. Evet, tekrar kesinlikle bir, e, geri dönüş olacak. Buzlar eriyecek, merak etmeyin. Merak etmeyin, onun size ihtiyacı var. Sadece dediğim gibi şimdi kişisel danışmanlık olmadığı için neden gittiğini size söyleyemiyorum şu anda. Genel olarak hepinizin sevgilisinin aynı, e, konusu olmayacağına göre o yüzden burada bunu söylemek biraz mantıksız oluyor genel olarak. E, bunun için kişisel danışmanlık almak isterseniz sadece sizin hikayenize odaklanarak, sadece sizin sorularınıza odaklanarak yapılan bir açılım isterseniz eğer, daha net şeyler duymak istiyorum diyorsanız, e, kişisel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu zaten oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, size bunları da söyledikten sonra hemen melek mesajlarımızı alacağız. Meleklerimize bir danışalım bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor, biz neler yapalım bu doğrultuda? Kartlarımız bizi bir yönlendirsin. Bir tanesini seçelim. Evet, bir barış enerjisi var. Tekrar aranızdaki buzlar eriyecek. Çünkü siz birbirinize mecbursunuz. Ben size öyle söyleyeyim, o kadar söyleyeyim. Siz birbirinize mecbursunuz. O ışığınıza, birbirinize verdiğiniz o ışığa mecbursunuz. Bu sebepten dolayı da tekrar bir arada olacaksınız. Sorunlarınız varsa onlar çözülecek, çözümlenecek inşallah. E, ayrılığınız varsa tekrar bir araya geleceksiniz inşallah. Ama dediğim gibi bunlar kolektif açılımdır. Yani çoğunluğunuzda bu olacak sevgili arkadaşlarım. Siz de bu çoğunluğun içerisinde olup olmayacağınızı ancak ve ancak dediğim gibi kişisel danışmanlıklardan yardım alarak e, alabilirsiniz. Ama İmkanınız yoksa da buradan da dinleyebilirsiniz. Evet, bir tanesini seçelim. O da sizin melek mesajınız olsun.
Evet, biri seçenler için hemen bakalım. Yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Biraz etrafındaki ne, her şey, insan, eşya ne varsa dağınık olan ve gereksiz olan her şeyi at gitsin. Apaçık niyetler. Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Allah'ım ne olur onu bana geri gönder deyip sonra iki dakika sonrasında Allah onun belasını versin istemiyorum dersen olmaz. Ne istediğini bil ve sadece onun için dua et. Evet, üçü seçenler sevgili ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Burada bir ruh eşliliği söz konusu sevgili arkadaşlarım. Ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum dedi meleklerimiz. İşaret mesajlarımızı da alalım. Yine çok hızlı gittik değil mi? <laughs> Ben böyle kendimi kaptırıyorum, inanılmaz hızlı konuşuyorum. Açılımlarımı dinlerken size çok hızlı geliyorsa, hani diğer açılımcıları böyle hızlandırarak dinliyorsunuz ya, böyle mıy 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 yavaş yavaş. <laughs> on dakikada anlatılacak şeyi bir saatte anlatıyorlar falan. Benimkini de biraz yavaşlatarak dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ben tez canlı bir insanım, öyle e, uzatamıyorum yani. Bir an önce gördüğüm şeyleri aktarmak istiyorum çünkü. Evet. Seçelim bir tanesini. Evet, biri seçenler için gelsin işaret mesajı. Yapıcı bencillik. Önce ben demeyi öğrenmen lazım. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Çok güzel bir mesajdı. İkiyi seçenler, gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Bugün mesajlar ne güzel geliyor. Size geliyor mesajlar. Tembellik ve üşengeçlik. <laughs> Biraz tembellik yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Üçü seçenler. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Belki de bu ilişkide de senin yapman gereken bir şeyler vardır. Sen onlara es geçiyorsundur. Üşendiğin için adım atmadığın bazı şeyler vardır. Dikkat et bunlara. Şimdi ne diyoruz? Hadi bakalım konuş diyoruz partnere. Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diyoruz. Dökül bakalım içinden geçenler neler, bilmem gerekenler, duymam gerekenler.
Bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, biri seçenler için gelsin ya da çok mu çabuk oldu? Bekliyorum birazcık daha. Evet, biri seçenlerin mesajı gelsin. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Sen beni evde hissettiriyorsun. Burada bir af gelecek sevgili arkadaşlarım. Sadece partner şu anda sizin belki de onu affetmeyeceğinizi düşünüyor. Böyle korkuları da var. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Sen beni evde hissettiriyorsun dedi. Tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? Güzelliğin hala başımı döndürüyor. Takipte sizi hala izliyor sevgili arkadaşlarım. Diyor ki tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? İnanamıyorum diyor. <laughs> Güzelliğin başımı döndürüyor. Üçü seçenler. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde. Artık ne hissettiğimin farkında değilim. Kafası çok karışık. Buna şey dedim ya, bir, bir melankoli modunda böyle ne yaptığını ne hissettiğini çok fazla bilmiyor. Şu aralar gerçekten de modu bu. Kendim olmak istiyorum diyor. Artık korku yok içimde. Biraz değiştim ben, geliyorum. Hadi bakalım. Gelsin, bekliyoruz. <laughs> Bütün ex partnerler tabii hayırlıysa, her zaman hayırlı olanı dileyin sevgili arkadaşlarım. Ama genel olarak bir barış enerji, bir kavuşma enerjisi, iletişim bozukluklarının e, düzelme enerjisi var. Çünkü neden? Birbirinizi çekiliyorsunuz. Yani ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız o enerji birbirinize çekiyor. Bu karşılıksız bir şey değil. Sizin de unutamamanızın, onu bir türlü bırakamamanızın, gitse bile, size çok kötü şeyler yapsa bile bir türlü ondan vazgeçememenizin ana sebeplerinden bir tanesi onun da sizin için aynı şeyleri hissediyor olması. Çünkü enerji olarak sizi hala bırakmamış. Bırakmadığı için siz isteseniz de gidemiyorsunuz. Biraz da böyle bir şey var. Karşılıklı bir çekiminiz var. Dünya kartıyla desteklendi çünkü. Bunu da belirtmek isterim. Allah'ım niye unutamıyorum, niye yapamıyorum, niye beceremiyorum diyorsanız bu soruların cevabı da genel olarak budur. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif açılımımızda dediğim gibi kolektifin enerjisinde bu var, barış var. E, siz de bu kolektifin içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız, e, kişisel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp telefon numaram hemen videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, aynı gün içerisinde açılımınızı yapıyorum, bilginiz olsun. Hepinizi çok öpüyorum. E, yorumlarınızla, mesajlarınızla, Beni desteklerseniz, beğenilerinizle, aboneliklerinizle, her şeyden daha önemli benim için. Bunlarla beni desteklerseniz ben de bu yolda her gün sizinle beraber devam etmeye devam ederim. Çok öpüyorum sizi. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.